Arkadaşlar hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kovanlarımıza kat atma işlemiyle ilgili bir bilgilendirici video çekmek istedim arkadaşlar. Şimdi burada temel bazı bilgiler var. Kat atma işlemini öncelikle neden yapıyoruz arkadaşlar? İki sebep var. Bir, tabii ki daha fazla ürün elde edebilmek için ki temel ürün neydi? Baldır. Şimdi biz aynı kovanımızdan kat atma işlemi yaparak daha fazla bal elde etmek için kat atma işlemini yapıyoruz. Keza aynı şekilde üst katlarda arıyı çoğaltabilme imkanı da var. Ve çoğaltabilme imkanı sonrasında arıyı bölme işlemiyle birlikte, sezon sonrasında bölme işlemiyle birlikte daha fazla arı da elde edebiliriz. Bir arıcının da ana materyali, ana ürünü bal olduğuna göre en fazla balı elde etmeye yönelik yapması gereken işlemi yapması lazım ki bu da kat atma işlemidir. Arkadaşlar kat atmada aslında sınırı yok. Yani kuluçkalığın üstüne birinci kat, üstüne ikinci kat, üstüne üçüncü kat kat atabilirsiniz arkadaşlar. Birinci sebep arıcının kendiyle ilgili, alacağı ürünle ilgili. İkinci sebep arkadaşlar arılarımız genişlemişse 10 çıtalı bir kovandan bahsediyorum. Bunun üzerine kat atmanız mecburiyetine düşersiniz arkadaşlar. Şöyle ki kovanınız genişledi, 10 çıtayı full doldurdu, arınız 10 çıtaya bastı ise arkadaşlar eğer kat atmazsanız, kovanınızı yükseltmezseniz, arıyı üst kata çıkarıp rahatlatmazsanız o takdirde arı daha zaten 10 çıtaya gelmeden ne yapar? Hemen çıkacak olan arıların bu kovana sığmayacağını kendisi düşünerek oğula gitmeye meyleder ve hemen ana arısı gençtir, yaşlıdır hiç bakmaksızın hemen memeleri diker arkadaşlar. Siz daha olayın farkına varıncaya kadar o memeler çıkar. Eski ana veya yeni çıkan memelerden diğer arılar kovanın bir kısmını alarak ne yapar arkadaşlar? Kovanı terk eder. Bir de gelip bakarsınız ki kovanın içerisindeki arı nüfusu bir anda yarı yarıya düşmüş. Nereye gitti bu arılar dersiniz, oğula kaçmış olur. İşte arkadaşlar bu iki sebepten dolayı kovanlarımıza kat atmak mecburiyetindeyiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kat atmayla ilgili de daha önceki bir videomda kaydetip bilgi olarak size paylaştığım gibi arıcılar arasında farklı bilgiler, farklı yöntemler olabilir. Bu uygulamalar doğrudur çünkü arıcı ondan mutlaka sonuç almıştır, sonucunu görmüştür, fayda görmüştür ki onu sizinle paylaşmaktadır arkadaşlar. Peki nasıl oluyor bu? Daha önce de belirttim arkadaşlar. Bulunduğunuz bölgenin şartları farklıdır. Isılar farklıdır ki arının yaşayabileceği, yani aktivite olarak hareketlilik bakımından uygulamaları bak sağlıklı olarak çalışabileceği ısı aralıkları bellidir arkadaşlar. Bu ısı aralıklarının o arıcının bulunduğu bölgede <clears throat> henüz başlamamışsa kata gelmiş bir arısına farklı uygulamayla kat atacaktır.
O ısı aralığına gelmiş, onun başlangıcında olan bir yörede ise arıcı o zaman farklı bir uygulamayla kat atacaktır. Çok yüksek sıcaklıklara geldiyse de farklı bir uygulamayla atacaktır. Şimdi ben size zaten bununla ilgili birkaç tip kat atma metodunu uygulayarak şimdi göstereceğim arkadaşlar. Yani siz hangi durumda hangi tip kat atmayı, hangi durumda hangi tip kat atmayı uygulamanız gerektiğini kendiniz seçersiniz, uygularsınız, sonucunu görürsünüz, tecrübe edersiniz. Akabinde de bir sonraki yılda daha doğru gördüğünüz, belki kendinize göre daha doğru gördüğünüz yöntemi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kat atarken esas olan şey aşağıdaki çıkmak üzere olan kapalı yavruları yukarıya almaktır. Yani tutup da günlük yavruları yukarı almanızın bir anlamı yok. Yahut larva halindeki yavruları yukarı almanızın bir anlamı yok. Ama şu var ki mesela kapalı yavrulu bir petek düşünün ki birazdan mutlaka rastlarız, gösteririm ben size. Onun içerisinde bir miktar günlükler ya da larvalılar olabilir arkadaşlar. Ama genel olarak kural, yani uygulanacak kural kapalı yavrulunun, onun da çıkmak üzere, çıkmaya devam eden kapalı yavruluları üst kata alıyoruz. Sebebi şu ki arkadaşlar, onun üzerinde ne var? Onları ısıtan, çıktıklarında besleyecek olan bakıcı arılar var. Bizim amacımız ne? Arıları üst kata çıkarmak, onları üst kata çekmek. Arkadaşlar buradaki amacımız nedir? Hem aşağıdaki kalabalık arı nüfusunu ve çıktığında kovanın oğula gitmesine sebebiyet verecek kalabalık arı nüfusunu ve aynı zamanda alt tarafta yumurtlamaya devam etmekte olan ana arımızı ne yapmak? Birinci kata çıkmasını sağlamak arkadaşlar. Nüfusu üst kata almak. Amacımız ne? Oğula kaçmasını engellemek için alt tarafı kuluçkalığı rahatlatmak. Arıların üst kata çıkmasını teşvik edebilmemiz için doğmak üzere ve doğmaya devam eden yavru arıların, yani çıkmak üzere olan kapalı yavruların üst kata alınması lazım. Ki bakıcı arılar hemen onları koruma refleksiyle, hemen onları ısıtma, hemen onların çıkanlarını besleme refleksiyle ne yapsınlar? Üst kata çıkmaya razı gelsinler. Aksi takdirde siz yukarıya boş petek atsanız, yukarıya ballık kutusunu koyup, katı koyup, içerisine bir takım boş petekleri koysanız veya kabarık petekleri koysanız veya daha da ötesi ballı petekleri dahi koysanız aşağıdaki arılar yukarıya ne yapmayacaktır? Çıkmayacaktır arkadaşlar. Belki ballı petekler için o balı yemek üzere yukarıya çıkacaklardır. Bal bittiğinde tekrar ne yapacaklardır? Aşağıya ineceklerdir arkadaşlar. Yukarıya çıkması için bir sebebi olması lazım arının. Onun da sebebi yavrularını koruma refleksidir. Hangi yavruları? Çıkmakta olan, artık doğmuş, bitmiş, büyüme aşamasını geçirmiş, Sırrını açıyor, oyuyor, yiyor, dışarıya çıkıyor. İşte bu arı artık arı vasfına girmiştir. Onu korumak için, ısıtmak için, yedirmek, içirmek için ne yapıyor aşağıdaki bakıcı arılar da üst kata çıkıyor. Şimdi aşağıdaki nüfusun biz belli bir kısmını üst kata aldıktan sonra, orada kalabalık bir nüfus oluştuktan sonra bu defa ana arı da yukarıda kalabalık bir nüfusun, bakıcı arı nüfusunun olduğunu gördüğü anda kendisi de yukarıya çıkar yahut yukarıdaysa uygun yumurta atabileceği petekleri görürse, yani buradaki mevcut bakıcı arılar bu arıları da benim atacağım yavruları da arı sütüyle besleyeceklerdir. Onları koruyacaklardır, kollayacaklardır ve burada bu kuluçkalığı ben tesis edebilirim diye kendine ne yapacaktır arkadaşlar? Bir güven tesis edecektir ve üst kata ana arı da çıkacaktır. Ola ki aldığınız peteklerde değilse bile dahi ana arı üst katta böyle bir nüfusu, kalabalığı ve atacağı yavruları koruyacak ve besleyecek olan bakıcı arıları gördüğü anda ne yapacaktır arkadaşlar? Kendisi de kuluçkalıktan, alttaki kuluçkalıktan yukarıdaki birinci kata çıkacaktır ve orayı bu defa kuluçkalık olarak kullanmaya başlayacaktır. İkinci temel konu da şudur. Biz mevcut bir kuluçkalığın üzerine bir kat koyduğumuz zaman bunun üstünü ne yapıyoruz arkadaşlar? Üstünde ne vardı daha önce? Çuval vardı ya da naylon vardı ya da örtü bezi veya tahtası vardı. Yani kapak vardı, kapalıydı. Biz bunları kaldırdık. Ne yaptık? Üstüne bir tane yeni bir kat koyduk arkadaşlar. O zaman bu alttaki peteklerin üstünde ne olacak arkadaşlar? Yeni bir hacim, yeni bir boşluk alan oluşacak. Bu ne demektir arkadaşlar? Hava ısısı gece gündüz herhangi bir anda düştüğü anda alttaki daha önce üst kısmını sıcak tutmayı başarabilen arılar bu ısıyı sıcak tutmayı başaramayacakları bir büyük hacimsel alan biz oluşturmuş olacağız. O zaman ikinci olarak ne yapmamız gerekiyor? Bu alttaki arıların üstünü bir şekilde sıcak tutmayı başarmamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bunda da bir metotta, kat atma metodunda üst kata alttaki peteklerin üstüne denk gelecek şekilde petekleri dizmek suretiyle üst taraftaki hacmi ortadan kaldırarak ve arılandırarak sıcak tutmuş olduğumuz için zaten üst kata koyduğumuz petekler ve üzerindeki arılar alt taraftaki arıların ısısını sağladıkları için, muhafaza ettikleri için ekstra bir işlem yapmamıza gerek kalmıyor. Ama yine sezonsal olarak ve hava sıcaklıklarına bağlı olarak biz az petek verdiğimizde üst tarafta, alttaki kuluçkalığın üst tarafında bir boşluk alan, hacim alan kalıyor ise oradaki ısıyı muhafaza edemeyecekleri için orada ekstra bir ısınmaya yönelik <clears throat> Isıyı muhafaza etmeye yönelik ne yapmamız lazım? Bir tedbir almamız lazım. Az sonra onu da göstereceğim arkadaşlar. Yani arkadaşlar toparlarsak aslında kat atma metotlarında o onu yaptı, bu bunu yaptı, şu şöyle atıyor, bu böyle atıyor şeklinde değil. Kim neyi neden yapıyor? Bunu anlamanız lazım. Bunu anladığınız anda he, bunun metodu şu gerekçeyle bu şekilde, bununki de bu gerekçeyle bu şekilde. Öyleyse kat atma işlemi esnasındaki ana amaç petek vermeyi, ham petek işletmeyi veya ham peteksiz doğrudan çıtayı petek haline getirmeye yönelik çalışmaları hızlandırmamız lazım. Buna yönelik bazı işlemler yapmamız lazım arkadaşlar. Şöyle uygulamalı olarak başlayalım. Haydi buyurun. Yoğunluktan dolayı yetiştiremediğim için aktarma işlemini yapmadığım birkaç tane kovanım 10 çıtalı ve sıkışık duruma geldi. Bu sıkışık kovanlarımı aynı anda hem kovan aktarması yapacağım hem de kat atacağım arkadaşlar. Siz aktarma işlemine takılmayın. Kovan aktarma ile ilgili videomuz vardı. Aynı işlemi yapacağım. Ama aynı zamanda da kat atacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birinci metotta ilkbaharın erken dönemlerinde gece sıcaklıkları özellikle 10 derecelerin altına düştüğü zamanlarda, yani arının ısı problemi olduğu dönemlerde yukarıya çok fazla ne yapmıyoruz? Petek almıyoruz arkadaşlar. Gece ısılarının 5 derecelere, 8 derecelere, hatta 10 derecelere kadar düştüğü durumlarda üst kattaki yavrulu arıları ne yapabilirsiniz? Üşütebilirsiniz. Hava sıcaklıkları yükseldikçe, arılarınız da genişlemeye çalıştıkça, siz de bunu tespit ettikçe petek ilavesi yaparak veya alt kattan bir tane daha kapalı yavruyu yukarıya alarak, bir tane daha kapalı yavruyu yukarıya alarak ve petek işleterek ve petek ilave ederek yola devam edebilirsiniz. Yani katı atmışsınızdır fakat alttan yukarı çıkarmanız gereken kapalı yavruları bir tane bir tane çıkarırsınız arkadaşlar. Şimdi ona bir bakalım. Şöyle bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle katını kenara bir alıyorum arkadaşlar. Şöyle arımızı bir açıyoruz. Arkadaşlar hemen şu ortadan kapalı yavrulu olan peteklerden bir tanesini alıyoruz arkadaşlar. Sakince. Arkadaşlar kapalı yavruluları görüyorsunuz. Çoğu çıkmış. Çıkmaya devam ediyor. Polenli. Ana arı çıkanların yerine larva yavru atmış ve onlar larvaya dönmüş arkadaşlar. Demek ki bunun bayağı bir çıkmış ve devam ediyor da. Hemen bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Getiriyoruz katımızın kenarına şöyle bırakıyoruz arkadaşlar. Bir tane daha alacağım arkadaşlar. İki tane.
Arkadaşlar bu videoyu size göstermek için çekiyorum. Değilse ben şu anda bu ısılarda bu şekilde kat atmayacağım. Sırf siz göresiniz diye yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde kapalı yavruları görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Arkası da dolu. Full kapalı yavrulu. Bunu da alıyorum üst kata. Sakince bırakıyorum. Arkadaşlar şimdi şu 2 ve 9 numaraya. 2 ve 9 numaraya. Neden 2 ve 9 numaraya? 10 çıtaya gelmiş bir arı da zaten yavrunun bittiği yer çok büyük ihtimal 9 numaradır arkadaşlar. Yani kenarlar ballık olduğu için, stok yeri olduğu için, duvar peteği olduğu için ana arı çok çaresiz kalmadıkça ne yapmaz? Gelip oraya yavru atmaz. Nitekim buyurun 10 numarada polenli ballı duvar peteğimiz. Keza arkası da aynı şekilde polenli ballı duvar peteğimiz. Bu sebeple arkadaşlar getirip 2 ve 9'a koyalım diyoruz. 2 9'a koyalım diyen kişi orada açıklama yapmadı diye 2 9'da efendim yavru, 8 numarada yavru yok, efendim daha geride yavru var diye demiyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şurada 8 numaraya bir bakalım. Buyurun arkadaşlar. 8 numara yavrulu. Şimdi yavru nerede bitmiş? 8'de. Öyleyse ne yapacağız? 9 numaraya. Yani duvar peteğinin içine petek vereceğiz arkadaşlar. Yani arıcı arkadaşlarımızdan 2 ve 9'a petek verilir diyenlere itiraz edenler ben anlamıyorum. Yani arkadaşlar o insanlar da biliyorlar burada yavrunun bittiğini. Orada yavru bittiği için buraya petek verilsin diyorlar. 2-9 kurslarda genellikle öğretilen bir rakamdır arkadaşlar. Kurslara gittiyseniz 2 ve 9'a verilir denme sebebi var. Yavrular oralarda bittiği için. Konumuza geri dönelim arkadaşlar. İlk başlarındayız. Üst kata 2 tane kapalı yavrulu aldım. Alt katın 2 ve 9'u açtım ve buralara ham petek veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ham petek verme sebebim artık arım güçlendiği için arımın ne yapmasını sağlamak? Petek işlemesini sağlamak arkadaşlar. Bu arada arı yoğunluğunu göresiniz diye tekrardan şöyle yaklaştıracağım.
Arınız bu yoğunluğa gelmedikçe, kapalı yavrularla dolu ve üzerleri de bakıcılarla dolu bu yoğunluğa gelmedikçe kat atmayın arkadaşlar. Mutlaka bu yoğunluğa ulaşsın arınız. Yani şöyle Nisan'ın 10'u 15'i gibi, Nisan'ın sonuna doğru gibi, tamam mı? Bu dönemlerde bu şekilde kat atabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar hemen üst tarafa bir tane ballı duvar peteği vereceğim arkadaşlar. Ve duvar peteğimi ne yapıyorum? Katıma koyuyorum arkadaşlar. Kabarmış. Varsa ballı iyi olur da hani yoktur sizin diye diyorum. Petek koyuyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar işlemim bitti. Bakın bu benim katım. Bu da kuluçkalığım. Ben şimdi bunu buna aktaracağım ama size göstermek için bunu anlatıyorum. Hadi kızlar. Hemen geliyorsunuz. Tam şu onun altında kalan 4 peteğin sonrasındaki kısmı şu şekilde alttan sarıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çuvalla dışarıdan şu şekilde sarıyorsunuz. Katınızı alıyorsunuz arkadaşlar. Getirip üzerine bırakıyorsunuz. Bunu da sarılmasını yapıyorum şu şekilde. Böylelikle bunu kapatıyorum. Yapacağımız kat atma işlemi bu şekilde. Bir hafta sonra peteklerin durumuna bakarak alt taraftaki kuluçkalıktan bir tane daha kapalıyı yukarıya, ortaya alabilirsiniz. Ana arı yukarıya çıktıysa boş kabarık petek verirsiniz. Yani 2 numara. Yani adım adım yavaş yavaş hava ısıları yükseldikçe siz de o ısılara paralel olarak ne yaparsınız? Üst katı sağlam kuluçkalık haline getirir. Onunla yola devam etmeye çalışırsınız. Alt katı 10 çıtada tutarak alttaki nüfusu kademe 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 üst kata çıkarırsınız. Birinci metot bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kat atmadaki ilkbaharın ilk dönemleri değil de orta ve son dönemlerine doğru, yani hava sıcaklıklarının gece ısılarının 20 derecelerin üzerinde, gündüz ısılarının da 28-30 derecelere yaklaştığı dönemlerde zaman kazanıcı ya da arıyı teferruatla uğraştırmadan direkt çoğalmaya yönelik olarak, hızlı bir şekilde çoğalmaya yönelik olarak yönlendirici şekilde nasıl kat atarız? Mayıs'ın ortaları gibi bu yöntemi kullanıyorum. Şu anda kat atacağım bugün 3-4 tane 10 çıtalı kovanım var. Onların tümünü bu metotla kat atmayı düşünüyorum. Atacağım. Bir iki tanesini attım zaten. Aktaracağım hem de kat atacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, ilkin yapacağım hiç oyalanmadan, yani ısıların gece bugünlerde 20 derecelerin üzerinde, gündüzleri de 28-30 derecelere vurduğu bu günlerde hemen kapalı yavrulardan üst kata alıyorum. Şöyle kapalı yavrulu arkadaşlar, gördüğünüz gibi arka tarafta aynı. Şöyle üst kata koyuyorum. Katım bu. Hemen ikinci kapalı yavrulu çıtamı alıyorum. Evet, bunda çoğu çıkmış. Anada gözlere yavru atmış, larvaya dönmüş, sulandırmış kimileri. Bunu alt katta bırakıyorum arkadaşlar. Alt katta bırakıyorum. Evet, komple kapalı yavrulu. Bir tane daha çıtamı alıyorum. Onu da üst kata alıyorum. Bir tane daha alıyorum arkadaşlar. Bir tane daha alıyorum. Dördüncüyü. Sıralamaya göre koymaya çalışıyorum. Evet, bundaki yavrular komple çıkmış ve ana arı yeni yavru atmış, sulandırmış, alt kata bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bu da çıkıyor, çıkma arefesinde devam ediyor. Şuradaydı. Onu da bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, alt taraftaki ballı duvar peteğimi yerinde bırakıyorum. Aynı şekilde diğer ballı duvar peteğimi de yerinde bırakıyorum. 2 numarasını da yerine bırakıyorum. Arkadaşlar alta yine 2 numaraya ham petek gireceğim.
Sondaki yavrunun önüne yine ham petek gireceğim. Burası duvar peteği. Ve burayı kapatıyorum arkadaşlar. Üst katımı alıp bunun üzerine koyuyorum. Herhangi bir çuvalla örtme yok. Şimdi şu duvar kenarına bir tane ballı petek koyuyorum. Yesinler. Duvar peteğimi bıraktım. Yumurtlayabilmesi için bir tane kabarmış boş petek koyuyorum arkadaşlar. Şimdi yavrulu çıtalarımı yanaştırıyorum. Bu arada hava sanki yağacak gibi, biraz hızlı hareket edeyim. Yani ben videoyu çekebilmek için biraz oyalandım. Şu çıtam biraz geniş olmuş mevcut kovana göre. Onu daha sonra ayarlayacağım. Arkadaşlar bu tarafa da bir tane ballı petek koyuyorum. Varsa, siz yoksa eğer <clears throat> boş petek verebilirsiniz arkadaşlar. Arılar güçlü. O yüzden tekrar söylüyorum. Normalde bu ballığın, verdiğim ballığın içine bir tane ham petek, şu şekilde bir tane ham petek şuraya verip arıya işletebilirsiniz. Arının kovana alışması için herhangi bir şekilde buraya başka petek vermeyeceğim. Kapatıyorum. Arkadaşlar bu ikinci yöntemimizde ne yaptık? Alt kattan çıkmak üzere olan kapalı yavrulu petekleri 5 çıtayı, 4 çıta da olabilir, yukarıya aldım. Yanlara ballı peteklerini verdim. Kenarlarına da altı eski kuluçkalıktaki petek sayısını tamamlayabilecek şekilde üst tarafta aralara da ham ya da kabarık petek vererek sayıyı eşitledim. İki katta da. Sebebi neydi? Konunun başında söylemiş, arz etmiştim. Isıyı temin etmek, muhafaza etmek için arkadaşlar. Verdiğim için herhangi bir şekilde çuval koymadım. Hava sıcaklıkları iyi. Bölme işlemimiz de bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hava sıcaklıklarının durumuna, sezonun başına, ortasına, sonuna olma durumuna göre siz de katınızı bu şekilde atabilirsiniz. Yalnız kat atmadaki dikkat edilmesi gereken hususları size bildirdim. Aşağıdan yukarıya bakıcı arıların Yeni atılacak günlük ve larvaya dönecek arıları korumak, beslemek maksadıyla bakıcıların üst kata gelmesini temin edebilmek maksadıyla kapalı yavrulu arıları yukarıya alıyoruz. Aldığımızın kenarlarına duvar peteklerini koyuyoruz. Arıların hem alttaki arıların, kalan arıların hem de üste çıkardığımız arıların üşümemesini temin etmek üzere ilkbaharın erken dönemlerinde arılarımızı ne yapıyoruz arkadaşlar? Sarıyoruz arkadaşlar. Sıcaklıklarını muhafaza etmek için sarıyoruz. Ve kat attıktan sonra da arıları bir miktar beslerseniz iyi olur. Arılar kata alışsınlar diye. Ana arı arkadaşlar üst kata çıkıp hemen yumurtlamaya yer arayacaktır. Çünkü alt kat eski kuluçkalık, her zaman için kapı önünden girişlere açık, saldırılara açık olduğu için ana arı daha güvenli olarak üst kata çıkacaktır ve yavru atmaya başlayacaktır. Arkadaşlar kat atma işlemini yaptıktan sonra arıyı takip etmeniz lazım. Hangi yöntemle atarsanız atın. Ana arı üst kata çıkmış yavru atıyor ise üst kattaki günlükleri elden geldiğince altın iki kenarına, petek işletmediğiniz kenarına, alt kattaki kapalı yavruları üst kata almaya devam edersiniz arkadaşlar. Ta ki üst katı sayıca tamamlayıp onun da üstüne bir kat daha atma pozisyonuna gelene kadar. Keza aynı şekilde alt kattaki kapalıları üst kata, üst kattaki günlükleri alt kata alarak dengeli şekilde götürmeye çalışırsınız. Yalnız ana arı ızgarası koymadım. Gördüğünüz gibi ana arı ızgarasını artık nektar sezonu başlayıp yoğun şekilde bal akımı başladığında koyabilirsiniz. Şimdi koyarsak eğer alt katta bir günlük yavrulu görür de ızgaradan ötürü üst katta herhangi bir şekilde farklı bir kovan hissiyatına kapılırsa alt katta meme yapmak suretiyle oğula kaçmaya meyledebilir. O sebeple kontrol altında tutarsınız kovanlarınızı. Şöyle bir hafta, iki hafta kadar, yani bu takas işlemini alttan yukarı, yukarıdan aşağı takas işlemine devam edersiniz. Ta ki üst kat 10 çıta oluncaya kadar. Aynı zamanda da aşağıdaki kattı memelerin meme yapıp yapmadığını, oğula meyledip meyletmediğini kontrol edersiniz. Arkadaşlar ben niye bu yöntemi tercih ettim? Bu yöntemde kovan daha havadar oluyor. Hareketler, arı hareketleri daha rahat oluyor. Keza bal sezonunda da arılarımız daha rahat hareket ettiği için düşün ki iki şeritli bir yolda mı gitmek daha kolaydır? Dört şeritli bir otobanda mı yüklü halde hareket etmek daha kolaydır? Tabii ki böyle rahat olan kovanlarda arılar için söylüyorum daha rahattır. Dolayısıyla Arı sezonu dolayısıyla nektar akımı, bal akımı sezonunda arıların daha verimli çalışabilmesi ve süratli bir şekilde getirecekleri nektarı kovandaki ilgili yerine teslim edebilmeleri için bu aralığı boşluk bırakmayı tercih ediyorum. Bu yöntemi kullanmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Az ileride yıldırım çakmaya başladı. Arkadaşlar bu üçüncü katı atma işleminde de özet geçeyim şu şekilde. Nasıl kuluçkalıktan birinci kata kapalı yavruları aldık ya. Aynı şekilde bunun üstüne de 10 çıta dolduktan sonra bir kat daha atacaksak ne yapıyoruz? O katımızı hemen getiriyoruz. Bu defa şu birinci kattaki kapalı yavruluları aynı şekilde yaptığımız gibi aynı şekilde üst kata alıyoruz. 5 çıta olarak. Yetmediyse diyelim ki 3 ya da 4 çıta olduysa o zaman birinci katta da kapalı varsa o birinci kattaki kapalıyı da üst kata alabilirsiniz. Yine onun yanlarına ballı petekler, aralara da kabarmış ya da ham petekler vermek suretiyle alttaki sayının üstteki sayısını eşitleyerek üst kata alırsınız ve üçüncü kata atmış olursunuz. Arkadaşlar bal sezonuna girerken artık arı iyice hızlandıysa bir sonraki katı atmaktan ziyade bu birinci ve ikinci katlardaki sayıları 8, 9, 10'a doğru tamamlamakla gayret gösterin. Arkadaşlar kat atma işlemlerimiz bu şekilde. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Herkese hayırlı, bereketli bir sezon diliyorum. Allah'a emanet olun.